Ben Activise'ı kullanıyorum çünkü dediğim gibi çok yoğun bir tempodan geçiyoruz ve insan olarak da tabii ki de her zaman o istediğimiz dinçliğe ulaşamıyoruz. Activize sayesinde de belli bir seviyeye kendimi getirip maçta iyi performans veya antrenmanda iyi bir performans sergiliyorum.
Ben Restorate'i kullanıyorum. Çünkü maçtan sonra toparlanması, vücudumun eski haline dönmesi, diğer antrenmana veya maça hazır olmak için o ürünü kullanıyorum.
For the past couple of years, I've been using Restorate. I use it mainly after the games and after practice, just to help me recover, quickly recover for another grueling practice for the next day.
Fitline'ı 2012 yılında futbol takımıyla çalışırken tanıdık. Bizim için Fitline'ın en büyük tercih sebebi o zamanlar piyasada çok fazla üründe bulamadığımız anti-doping sertifikasının olmasıydı. Çünkü piyasada birçok ürün var, kullanabiliyoruz. Ancak profesyonel oyuncularla çalıştığımız için doping karşıtı ve kesinlikle sertifikası olması bizler için çok önemli.